Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hanzade. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine böyle çok güzel bir kahve falıyla karşınıza geldim arkadaşlar. <clears throat> Bugün böyle beş günde aklınızdaki kişiyle neler yaşayacaksınız? Bir gelişme olacak mı? Bir gelişme olacak mı? Arayabilir mi? İletişime geçer mi? Eyleme geçebilir mi? Bununla ilgili böyle bir kahve falı açılımı yapacağız arkadaşlar. Küs, ayrı, iletişim olmayan, haber alamayan eski eş, eski sevgili, üçlü ilişkiler. Bunların niyetine kapattım arkadaşlar. Çünkü istekler bu yöndeydi. Hadi bakalım, inşallah en yakın zamanda sevdiğinize kavuşursunuz. Tek dileğim, temennim budur sizler için. Şimdi böyle kolektif, genel bir fal arkadaşlar. Ve sizin niyetiniz aklınızdaki kişinin niyetine olacak arkadaşlar. Şöyle bir fincanımızı göstereyim. Bakın çok güzel bir kalbimiz var. <clears throat> Şöyle fincanımızı gösterdikten sonra önce fincanımı zamansız zamana denk alıyorum. Belki bir yıl sonrasında denk gelir. Belki o an için böyle işaret gelmiştir. Bunların süresi ve zamanı geçmiştir arkadaşlar. Bununla ilgili yorumumu yapayım. Şimdiden abone olan, yorum yapan, beğeni atan arkadaşlara çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel kalplerimiz var fincanımızın içinde. Ee, yakın zamanda böyle gözyaşı dökmüşsünüz ilişkiniz üzerinize ve içiniz hala ağlamalı. Bir tıkanıklık var arkadaşlar. Ee, bu tıkanıklıkla e, böyle ilerleyeme, ilerleyemeyen, böyle sonunu göre, göremeyen bir ilişki var burada siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir bakayım. Hepsini birden yorumlayacağım arkadaşlar. Çünkü biraz hafif karışık. Şöyle bir bütünlemek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir yorumlama katayım arkadaşlar. Herkes uymayabilir, uyabilir. Kolektif olduğu için arkadaşlar herkese bu şekilde uyumlandıracağız. Bireysel bir bakıl değil biliyorsunuz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi aklınızdaki kişi baktığım zaman arkadaşlar onun şu anki gündeminde böyle. Ben çok zorlanıyorum. Hayat beni çok zorladı. Gerçekten böyle sizinle çok güzel şeyler yaşamak isterken, her şeyi çok güzel ilerletebilirken nasıl oldu da bu kadar kendime hakim olamadım ya da bir anda sizden neden bu kadar kolay vazgeçebildim? Hala daha bu sorunun cevabını kendisi bile bilmiyor siz değerli izleyenlerim.
Siz şu anda kalbinizi kapatmışsınız ona karşı, kalbinizi kapatmışsınız, o kalbinizi ona karşı açmazsınız. Sizin ne kadar kararlı ve kesin bir insan olduğunuzu hissediyorum arkadaşlar. Ama karşınızdaki kişi sizi yok saymamış, sadece birileri tarafından dolduruşa gelmiş, öyle zannetmiş arkadaşlar. Halbuki aslında böyle bir şey yok. Özellikle arkadaşlar bu falımı dinleyen izleyenlerim, abiniz var mı bilmiyorum ama aklınızdaki kişi abinizden dolayı çok korkuyor ya da tedirgin oluyor. Size yaklaşmakta korkuyor. Çünkü abinizle bir kavga, bir tartışma içinde girmiş ya da bu e, abiniz benim kardeşimden uzak dur demiş olabilir. Buna bağlı böyle bir ciddiyetini koruma durumu olabilir. Bir engele takıldığını belirtiyor arkadaşlar. Bu engelin de böyle sizinle bağlantılı veya da hane içindeki birileriyle bağlantılı olduğunu söyleyebilirim. Aslında çok tembellik yapmış, olduğu yerden böyle bazı şeylerin e, olacağını düşünmüş ki ama o öyle olmamış arkadaşlar. Aslında o öyle rahatla alışmış. Siz onu o kadar o, e, o duruma getirmişsiniz ki bir anda böyle onu reddetmeniz, onu geri göndermeniz onun o kadar gücüne gitmiş ki böyle bir kendiniz kendine gelememe durumu olmuş. Aslında hak etmiş her şeyi. Aslında bu saatten sonra hiçbir şey e, onun için önemli değil. Bir tek onun için siz önemlisiniz. Siz ona ne derseniz bu saatten sonra kabul olacak arkadaşlar. Siz bir cümle ediyorsanız ya da e, kullanıyorsanız vardır bir bildiği diyecek ve başını öne eğecek pişman bir şekilde siz ne derseniz onu dinleyecek arkadaşlar. Ama zamanda bunun e, sizin kıymetinizi bilemediği için sizin üzerinize yapılan iftiralar, adaletsizlikler hepsini boyun eğmiş bir kişi olarak e, görünmüş arkadaşlar. Nasıl böyle bir duruma düşmüş e, bilmiyorum ama o da bile şu an kendini tanıyamıyor arkadaşlar. Buna böyle sebep olan annesi, babası, kardeşi e, ya da çevresindeki kişiler olabilir. Onlarla şu an böyle çok samimi ve e, iç içe değil. E, o sizleri e, sizlerden sonra böyle bir gözünü açmış, kimse onu aslında kandıramamış, ona bir kötülük yapmamış. O aslında bunların hiçbirine müsaade etmemiş siz değerli izleyenlerim. <clears throat> O artık aslında böyle hayatında sorun istemiyor. Kalbinizi kazanmak istiyor, size yaptıklarını unutturmak istiyor. Sonrasında böyle sizinle bir yuva kurmak istiyor. Sizinle hayali, evlilik, sizinle ciddi, sizinle böyle aynı yastığa baş koymak. Yani bu onda öyle bir anlam ifade etmiş ki o sizden gidemiyor arkadaşlar. <clears throat> Ne olursa olsun o sizi unutamıyor. Hayatına böyle birini alsa da asla sizin gibi olamamış arkadaşlar. Sizin gibi de olamaz da. Siz öyle bir sevgi vermişsiniz ki, öyle bir şımartmışsınız ki e, yerinizi hiçbir şekilde dolduramıyor. O hala size bağlı arkadaşlar.
Onun haricinde şöyle bir e, beş vakit içerisinde bir aranızda yarım kalan durumlar, e, cesaret gösteremediğiniz, gelemediği bir konuları var ise e, bu karmaşıklığa bir son vereceğini ve e, biraz daha rahat değil şu an benim anladığım kadarıyla. Ama şu beş vakit içerisinde biraz daha rahat bir tavırla, relax bir şekilde yanınıza gelecek. Çünkü böyle rahat bırakmazsa kendini gerçekten böyle el ayağı birbirine girecek. O derece böyle söylediklerini de unutacak. Özellikle size o kadar çok güveniyor ki, o kadar çok değer veriyor ve önemsiyor ki sizi çok fazla kıskanıyor. Şu anda ona biri bakıyor ya da onun hayatında biri var. E, ya da işte böyle biri ondan hoşlandı mı, gitti gidip söyledi mi? E, sizi e, unutmuş olduğunu düşünebilirsiniz. Başkası yerinize gelecek e, gibisinden de böyle kafasında da aslında bu kişinin böyle farklı farklı cümleler var siz değerli izleyenlerim. İnşallah böyle e, ne siz e, sizin böyle e, karşınıza böyle hata yapmadan gönlünüzü kazanarak e, karşınıza çıkar. Aslında ben sensiz tamam değilim diyor. Ben hep hırsım, inadım yüzünden böyle bu durumlara geldiğini düşünüyor. Zaten kendini affetmiyor siz değerli izleyenlerim. Ama siz onu affederseniz o da kendisini affedecek. Bu böyle bir şey arkadaşlar. Siz böyle, siz bu kişiyi affetmezseniz o da kendini affetmeyecek. Aslında sizi kırmak, üzmek değil niyeti. Aslında böyle bütünleşmek istiyor. Bu kişi sizinle evlilik istiyor, nişan istiyor, söz yapmak istiyor. Örf ve adetine yakışır şekilde. Ve hatta bu kişi sizin e, hepinize uymayabilir ya da böyle kendi uygunuzu alanı alın. Hatta bu kişi size eski eşiniz, eski sevgiliniz, e, bir yuva kurmuş, bir, bu yuvanız bozulmuş, onun ailesi yüzünden olabilir. O ailesi yüzünden sizinle ayrıldığının farkına vardığı için kafasını duvara vura vura şu an böyle tekrardan toparlamak istiyor o eski ilişkisini. Tekrar dönebilmek adına düşünüyorum ben arkadaşlar. Aslında bu kişiyle bir bağlantınız var aranızda. Öyle bir çekim gücü var ki özellikle kimse bu açılımı dinleyen siz değerli izleyenlerim. Ee, özellikle böyle açık ten e, bayanlar, aklınızdaki kişi şu an size deli divane arkadaşlar. Sizi çok özlemiş, size çok büyük bir hasret. Sizi ilk gördüğü andan, şu andan itibaren bir kucaklaşma, bir sarılma olacak, kafasına koymuş. Ben seni kimseye yar etmem diyor. Asla yar etmem diyor. Sen benimsin diyor. Benim olacaksın diyor. Ben bütün engelleri tek tek ortadan kaldıracağım diyor arkadaşlar. Aslında böyle inat, bir inatlaşma var. Bir inatlaşma durumu hakim.
Yalnız ailesi çok kötü mü arkadaşlar? Öyle bir enerji içinde ki sizinkinin böyle e, aklınızdaki kişinin tekrar yuva kurmasına sizi istemiyor da olabilirler. Aklınızdaki kişiye belli etmeyecekler sizi istemediklerini. Biraz böyle kurnazlık e, durumları var. Artık böyle siz de yaptığınız hataya düşmeyeceksiniz. Hani onların nasıl insan olduğunu bildiğiniz için araya mesafe koyacaksınız. Böyle çok içli dışlı da olmayacaksınız. Ama tabii ki de böyle gönlünüzden geçen onunla tekrardan birleşmek ama olmuyorsa da e, hayır, hayırlınız değilse olmasın siz değerli izleyenlerim. Belki de böyle sürekli dua ettiğiniz, e, belki de benim için hayırlısı olsun demiş olabilirsiniz. Hani hayırlısını da belki de yakın zamanda artık belli, belli olacağı bir noktaya geleceksiniz arkadaşlar. Biraz da tabağımıza bakalım. İlişkiniz üzerindeki sıkıntıları böyle zamanla atacaksınız arkadaşlar ya da kabulleneceksiniz. Bunu söyleyeyim. Yalnız çok müdahale var siz değerli izleyenlerim. Bütün sorunlarını böyle bütün ilişkisine karıştıran bir kişi var. Keşke bütün bu sorunları, problemleri böyle size yansıttığı için pişman olan biri var. Bir keşkeleri var. Kendisine böyle stres yapan, yıpratan, üzülen bir kişi var. Belki o yüzden sizden kaçıp giden birisi arkadaşlar. Aslında sorun sizde değil, sorun karşıdaki kişide. Aslında böyle kendiyle barışık biri değil, kendisini çok fazla sevmeyen biri, o kadar mutsuz, o kadar kötü zamanlar yaşamış ki aslında sizin aramanızı bekliyor ama o kişi aramamış arkadaşlar. Biliyor zaten bu yaşananları, kötü bir ayrılma var. Bu yaşananlardan dolayı da böyle bir beklenti içerisine girmiş. Belki beni arar gibisinden arkadaşlar. O kişi artık böyle aranızdaki adaletsizliğe bir son vermek istiyor. Bu durumu artık bitirmek. Aslında böyle gerçekten size mecbur olduğunun da farkına varmış. Aslında böyle sizin aşkınıza, sevginizin de farkında. Ee, bir şeyleri o kadar uyanmış ki ciddi anlamda böyle artık bu saatten sonra da böyle bazı böyle üçüncü kişilerin ağına düşemeyecek arkadaşlar. Asla düşemeyecek. Ciddi anlamda bazen böyle gafil bir avlanma var. Beynine kan gitmediği için böyle yanlış yollara sapmış ama artık bu yanlış yollardan dönmüş arkadaşlar. Çok pişman. Ders almış, dersini almış bir şekilde sizi bekliyor. Affederseniz arkadaşlar, böyle hemen sevgilim, canım, cicim tabii ki e, olamayabiliriz ama e, sizi e, gerçekten ama gerçekten e, böyle bir e, pişman bir şekilde bekliyor arkadaşlar. Pişman bir şekilde sizden gelecek haberi bekliyor. Aklınızdan geçirdiğiniz neyse arkadaşlar yakın zamanda gerçekleşecek. Umarım böyle en kısa zamanda hayırlısı neyse hakkınızda gerçekleşmesi dileğiyle güzel haberler almanız ümidiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz ve abone olmak istiyorsanız abone ol butonunu tıklayarak kanalımı yakından takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.